Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel oyuncusu İbn Şahindən harika görüntülər gəldi. Mən də bu gözəl görüntüləri sizlər üçün həmin videomda düzənlədim. Umarım bəyənmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik bəndən bu qədər olsun. İyi seyirlər diliyorum. Bir də amma bəndiyseniz bəyənmə butonuna basmayı unutmayın. Uğurlu qalın.